Karo halı e, son on yılda e, hızla gelişen, e, pazar payı büyüyen bir e, ürün. E, iki ana kriteri var e, karo halıda. İplik cinsine göre kalite ve fiyat belirleniyor. O yüzden e, aslında olması gereken polyamid iplikli karo halı tercih edilmeli. E, bunlar genelde e, on eurodan başlayıp iki yüz euroya kadar giden karo halılar var. E, minimum yedi yıldan on beş yıla kadar da dayanım ve garanti süresi olan ürünler. E, ama e, müteahhit e, veya ucuz ekonomik olsun diye karo halıda polipropilen iplikli halılar da tercih edilebiliyor. E, bunda da kriter e, maalesef fiyat endeksli oluyor. E, onlar da üç yılla beş yıl arasında e, kullanım süresi var. Polipropilen iplikli halı daha çabuk kirlenir, zor temizlenir ama polyamid iplikli halı e, yine çabuk kirlenir ama kolay temizlenebilir. En büyük fark bu. Diğer de e, dayanım süresi polyamid halıda daha iyidir. E, alev almazlık ve antistatiklik derecesi polyamid iplikli halıda daha yüksektir. O yüzden e, ilk başta tercihimiz ve önerimiz polyamid iplikli halılardır. E, ama bazen de bütçeden dolayı polipropilen halılar da tercih edilebiliyor.